İsrail hükümetinin Gazze Şeridi'nde soykırım savaşı yürüten İsrail ordusuna şiddeti artırma talimatı verdiği bildirildi. İsrail'deki Walla News'un haberine göre hükümetteki politika ve güvenlik kabinesi son dönemde İsrail'in ateşkes müzakerelerindeki konumunu güçlendirmek için orduya Gazze Şeridi'nde yürüttüğü savaşın şiddetini artırma talimatı verdi. Buna ilişkin İsrail makamlarından henüz resmi bir açıklama yapılmazken, İsrail ordusunun özellikle Gazze Şeridi'nin güneyinde geniş çaplı yıkımın yanı sıra yüzlerce Filistinlinin ölümüne ve yaralanmasına yol açan saldırıları artarak sürüyor. Öte yandan Hamas, ateşkes ve esir değişimiyle ilgili müzakerelerdeki konumunu güçlendirme amacıyla İsrail'in Gazze Şeridi'ndeki çatışmaların şiddetini artırma kararını kınadı. Hamas'ın siyasi büro üyesi İzzet Er-Rişk yaptığı yazılı açıklamada, bu karar Gazze Şeridi'ndeki halkımıza yönelik faşist saldırıların yeniden yoğunlaşması ve savunmasız sivillere hedef alma konusundaki vahşiliklerinde ısrar etmelerinin göstergesidir ifadelerini kullandı. Rişk, Amerika'nın İsrail'e desteğine ve dünyanın bu soykırım savaşı karşısındaki suskun sorumsuzluğuna dikkati çekerek, bu karar tüm dünyayı cinayete ve teröre susamış bu cani Siyonist Nazi rejiminin gerçekliğiyle karşı karşıya bırakıyor ifadelerine yer verdi. Hamas dün yaptığı yazılı açıklamada da İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun Gazze'de ateşkes sağlanması ve esir takası anlaşmasına karşı engeller koyduğunu açıkladı.